Protez tırnakla ilgili çalışmalar yapıyor.
İçerik olarak doğal, aynen öyle, tamamen doğal bir cilt bakım yöntemi.
Masajla filan gene toparlamak gibi. Okey, okey, okey. Bu arada
Bakımında da yoğun olarak gözenek, siyah nokta ve akne temizliği yapıyor.
bir de
Rimel kullanma ihtiyacı bırakmıyor, doğal kirpikleriniz oluyor.
tamam.
Aynen.
Rus manikürü.
Evet.
O kadar yani bitti.
Evet, sadece bu kadar.
Harika, ellerine sağlık Burcu.
Evet, şu anda bile istediğiniz yere gidebilirsiniz.
Randevuyla alıyorlar, kimseyle karşılaşmıyorsunuz. Müthiş bir yer, bilginiz olsun.
Teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
İşlem öncesi,
Ya burası bir güzellik, tamam mı? Bir tane güzellik değil yani. Bir güzellik. Bir güzellik geliyor insanın içine buralara gelince. Hatun da burası Suadiye, iki tane ortak bunlar. İki tane ortak kadın. Birisi böyle dövmelerinizde hani memnun kalmadığınız o kaşlarınız falan var ya, onların silinmesiyle ilgili. Bakın burada bir işlem yapıldı. Burada çok eski bir dövmem vardı. Şimdi o dövmenin üst kısmı ve altında bir barkodtu. Onu işlemini yapacağız.
evet.
Özlem protez tırnakla ilgili çalışmalar yapıyor. Az sonra şunları doldururuz. Devamlı kullanıyorum. Uygulamayı görürsünüz. Onun dışında da burası yeni açılan bir yer. Ve fiyatları inanılmaz hesaplı. Bakın kıl tekniği kaş 800 TL. Dip liner. Bu dip liner ne oluyor? Kirpiklerin diplerine yapılan eyeliner gibi değil mi?
Evet, kirpik diplerine, aynen öyle. Evet, eyeliner'ın incesi oluyor.
Eyeliner gibi. Gel aşkım yanıma. Gel şöyle.
Tabii ki.
Şöyle dip liner, eyeliner'ın incesi oluyor.
İncesi oluyor. Kirpik diplerinizde sadece.
Dudak renklendirme, hani böyle öpüştüğünüzde izi kalmıyor. Sevgilinizin gömleğine rahat rahat işe yollarken uğurlayabilirsiniz sabahleyin.
Evet.
İşte onun fiyatı da dudak 600 lira. Kore cilt bakımı. Bu nasıl bir şey? Kore cilt bakımı.
Kore usulü cilt bakımı yapıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Kore bu konuda ciltle alakalı çok iyi oldukları için, beyazlatma ve doğal bakımlarda çok iyi oldukları için onların ürünlerini, Kore ürünleri kullanıyoruz.
Ne yapılıyor? Mesela bir uygulamada ne kullanıyorsunuz?
Orijinal Kore ürünleri ama içerik olarak doğal.
Masajla filan gene toparlamak gibi.
Aynen öyle, tamamen doğal bir cilt bakım yöntemi.
Okey, okey, okey. Bu arada Amerikan cilt. Bu ne?
Evet, bakımı.
Bakımı.
Evet.
Ben cilt bezi gibi cilt bakımı. Peki 200 TL o ne yapılıyor?
<laughs>
Normal.
Amerikan cilt bakımında da yoğun olarak gözenek, siyah nokta ve akne temizliği yapılıyor.
Bir de serumlu cilt bakımı var burada.
Evet, o da cilt yenileme,
Peki kirpik lifting. Kirpik lifting dediğimiz hani o kirpiklerin
doğal kirpiklerimizin,
böyle doğal böyle olup da biraz daha kıvrımları falan yüksek olup daha böyle koyu olan mı?
aynen. Rimel kullanma ihtiyacı bırakmıyor. Doğal kirpikleriniz oluyor.
Tamam. Peki kaş alımı var.
Normal kaş dizaynı.
Rus manikürü.
Evet.
Rus manikürü burası.
Evet.
Özlem Hanım.
Kuru manikür, ortak.
Beraber.
Evet. <laughs> Kuru manikür demek aslında.
Ha. Peki.
Medikalin bir altı.
Sen de gel bu tarafa. Gel.
<laughs>
Kalıcı oje. Kızlar daha yeni tabii, taze, haberiniz olsun. Onun için işlerine çok özeniyorlar.
Evet, her zaman.
Şimdi uygulamalı yapacağız. Tamam mı? Hepiniz göreceksiniz. Şimdi kalıcı oje 60 lira diye. Peki mutlu günler ne? Yani mutlu son gibi bir şey mi?
Yo, hayır. Okuyanın içini biraz ısıtırız diye. <laughs>
Harika, peki. Şimdi bu sürmüş olduğumuz şey mi? Yani, ne kadar kalıyor kaşlarda?
Bir 15-20 dakika kadar kalması yeterli oluyor. Açık bir şekilde, evet.
15-20 dakika. Peki. Okey.
Sonrasında uygulamaya başlıyoruz.
Aşağı yukarı kaç vuruş oluyor bir kaşa? Burcu Hanım.
Kaşın yoğunluğuna göre 40 ya da 50 olabiliyor.
40-50 vuruş.
Hı hı. Ama size yaklaşık şu an 15-16 tane falan atış yaptım.
Böyle yarım yarım şu anda. Hiçbir şey acımıyor.
Hı hı. Süper.
Acı yok.
Evet.
Yani şey gibi sanki kaşlarımı tarıyormuş, böyle bir tarak var gibi.
Hı hı. Yani cilt olarak anestezi biraz tartışmalı bir konu ama zararı olan bir şey değil. Eğer ki doğru anesteziyi kullanırsanız, kaçak göçek almazsanız sorun yok. Yani size içten zarar verecek bir şeysi yok. Şimdi yaptığım atışlarımın tekrar üzerinden geçiyorum.
Kaşlarda farklı renkler var mı? Sarı, kahverengi vesaire gibi.
Var. İstediğiniz her rengi yapabilirim. Mor değil, mor yapayım.
Böyle farklı renkler yaptıran var mı yani microblading'de?
Var. Biraz bir ara yeşil modaydı. Bayağı bildiğiniz yeşil.
Allah Allah.
Evet. Daha çok böyle hippie tarzı olanlar biraz renkli kullanmayı seviyorlar.
Belli olmuyor mu peki aradan o siyahlar, sarılar?
Yo, tabii tabii yeşil oluyor zaten. Renk direkt yeşil oluyor.
Komple.
Hı hı.
Allah Allah. Pembe gördüm ama ben. Şok oldum.
<laughs> Rengi mi dönmüş yoksa öyle mi yaptırmış?
Yok. Kaşını boyatmış pembeye, microblading'ini de pembe yapmış.
Hmm.
İnanılmaz şık duruyor. Böyle menekşe gözlü de bir hatun.
Aa, çok güzel.
Danimarkalı bir manken.
Güzel olmuştur. Dip liner'da daha çok renkli tercih ediliyor.
Ben dip liner'da siyah tercihim olur hep. Yani normalde 50 ile atıyorum 70 arası vuruş yapılıyor. Her birkaç tarafına, değil mi?
Evet.
Onlar çoğaltılıyor böyle.
Kaşın ihtiyacına göre, kılların sıklığına göre aslında.
Bu uygulama arkadaşlar aslında Güney Kore'de kanser hastalarıyla ilgili bulunmuş olan bir teknik. Ama bu teknik hemen kadınlar tabii güzelleşmek için istifade etmeye başlamışlar ve gerçekten mükemmel bir teknik. Ben bayılıyorum microblading'e. Yani o kaşların diplerinin çok daha belirgin olması, gözlerin çıkması falan müthiş güzel.
Evet. Aynen öyle.
Evet, harika ya. Ay diye.
Sonuçta gözlerimizde ifadeyi derinleştiren ve vurgulayan
Evet. Böyle buğulu hale getiriyor, değil mi?
evet, en büyük görev kaşlarımızda.
Hani insanın kaşı gözü derler ya, kaşı gözü çok önemli. O kirpikler falan.
Kesinlikle. Gözleriniz çok güzel olabilir ama desteğe ihtiyaç duyar.
Ya, çok teşekkür ederim. Benden <laughs> bahsediyorsun.
<laughs>
Burası Suadiye Ayşe Kadın. İki kadının ortak olmuş olduğu bir güzellik merkezi. Fiyatlar inanılmaz ekonomik. Ve gerçekten kaşımın çok ihtiyacı vardı. Artık böyle microblading ben de yaptırayım, yaptırayım, yaptırayım dedim. Zamanı geldi. Biliyorsunuz ki 8 ayla 2 yıl arası değil mi Burcu?
Doğru, evet. Cilt yapısına bağlı olarak 8 ayla 2 yıl ömrü var.
Yani bu kadar sürüyor değil mi? Toplam 15 dakikalık bir operasyon yani, bilginiz olsun. Uygulamalar 15 dakikada bir anda kaşlarınız güzelleşebiliyor. Uyduruyorum 30 dakikada bu lip liner dedikleri göz kapaklarınıza eyeliner bölümü de 30 dakika sürse 45 dakikada müthiş gözlere sahip oluyorsunuz kızlar, bilginiz olsun.
Öyle siyah kaşlara boya sürüyorlar, bir müddet kalıyor falan yapmadık.
Yok, yapmadım. Sizde zaten hani altında işlem var ya, çok koyu olmasın diye maskelemedim.
Güzel. Ha, öyle mi?
Maskeleyeyim mi? Maskeleyebilirim.
Daha mı iyi olur?
Yok yani kalıcılığını bir süre daha arttırıyor tabii ki ama birazcık koyu oluyor.
Kötü oluyor değil mi?
Hemen. Yok hayır, kötü olmaz. O kadar çok koyu bir şey çıkmaz zaten. Silelim. Bitti işlemimiz. Gayet ihtiyacı kadar hafif ve doğal kaşlarınız oldu. En güzel tarafı da işlemden hemen sonra günlük hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Sadece güneşten korumanız gerekiyor. Başka bir işlem yok. 2 günde su değmeyecek, bu kadar.
O kadar yani bitti.
Evet, sadece bu kadar.
Harika, ellerine sağlık Burcu.
Evet, şu anda bile istediğiniz yere gidebilirsiniz. Hiçbir sorun değil. Yani kaşlarınız engel.
Kızarma falan da yok, hiçbir şey de yok.
Hayır, hiçbir şey yok. Gayet güzel. Cildiniz de çok güzel tepki verdi. Hiç zorlamadı yani gerçekten.
Harikaydı. Her şey çok güzeldi. Müthiş bir yer burası.
Teşekkür ederiz.
Altta yazan numaralardan İstanbul Suadiye'de özellikle Anadolu yakasında oturanlar için ideal bir yer. Çok sakin, çok keyifli. Randevuyla alıyorlar. Kimseyle karşılaşmıyorsunuz. Müthiş bir yer, bilginiz olsun.
Teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.